Ülkenin ekonomisi kötü ama bu geçici olarak iyi olacağına ben şahsen inanıyorum yani. İyi olacağına inanıyorum. Vallahi ya, ben çalışmıyorum. Evim var, iki tane evim var, kira vermişim. Ondan geçiniyorum. Ama yani emeklilerin maaşı az. Onların yükselmesi lazım yani. Asgari ücret de biraz daha yükselirse iyi olur yani. yedi sekiz milyar azdır. En azından on iki milyar olması lazım yani en azından. Emekliler az alıyor. Hükümet, hükümet arttıracak. Arttırması lazım yani. O insanlar abartmıyorlar. İnsanlar haklılar. Çok düşük maaşlar var. Hayat pahalılığı çok var. Hepsinin kilosu kırk milyon, elli milyon olmuş, altmış yetmiş milyon olmuş. Yani çok pahalı. Pazar yerleri çok pahalı yani.